Yavuz Ağıralioğlu yanında inananlar. Tüm vatan bir olacak, beyazın harp haliyle gönüller bir. Gidiyoruz, korkuyorlar korkacaklar. Yavuz Ağıralioğlu.
Sayın Genel Başkanımız alanımızda. Evet, muhteşemsin Aksaray. Anahtar elinde Aksaray.
Göğsümde ay ve yıldız, gönlümde bir dava var. Fırat'tan Dicle'ye bak.
Şu ana kadar resmi olarak açılan üçüncü il biz olduk. kırk günlük kısa sürede kurulan bir partinin bu kadar hızlı bir şekilde teşkilatlanması, illerin atamaları yapıldı, teşkilatları belirlendi ve parti binalarının açılışına geçildi. Bu şunu gösteriyor, herhalde iki üç aya kalmaz Türkiye'nin bütün illerinde açılışlar bitmiş olacak ve teşkilatlanacağız gibi görüyorum ben. Vallahi bu konuda mütevazi olmayacağım. Belki de değil. Evet, şu ana kadar açılan illerin içinde en görkemli, en güzel açılış bize nasip oldu. Şimdi karabalıklar toplanır ama dün ben platformun üstüne çıktığım zaman gördüğüm şey karabalıktan ziyade insanlardaki heyecandı. İnanın ben çok uzun süredir siyasetle yapıyorum. Kulüp başkanlığı da yaptım. Çok topluluğa hitap ettim. Dünkü kadar heyecanlı, neşeli, istekli toplum hiç görmemiştim. Bundan dolayı çok mutluyuz. Genel merkezimizde, genel başkanımız da ilimizden mutlu ayrıldı. İnşallah bundan sonra da kalan teşkilatlarımızı yaparak halkın içine ineceğiz, esnaflarımıza gideceğiz, milletin sorunlarını dinleyeceğiz ve en hızlı bir şekilde partimizi büyütmeye çalışacağız. İl teşkilatını tamamladık, onayını da aldık, Yüksek Seçim Kurulu'na da bildirdik. İl teşkilatımız resmi olarak kuruldu. İlçelere gelince Merkez İlçe Başkanımız atandı. O da yönetimini oluşturuyor. Bir haftaya kalmaz. Onun yönetimi de inşallah onaylanıp içeriye verilir. Dış ilçelerimizde ise en büyük ilçemiz Ortaköy'de Mehmet Akbaba isminde bütün Ortaköylülerin sevdiği, bizim de çok beğenip takdir ettiğimiz bir abimizi atadık. O yine teşkilatlanmasına devam ediyor. Yine Sultanhanı'nda tabiri caizse cevher diye değerlendireceğim Mahmut Sarı Başkanımızı atamıştık. O da yönetimini hazırlıyor. Hatta parti ilçe binasını bile kurdu sağ olsun. Sarıyahşi ilçemizde Ünver Öcal başkanımızı atadık. Ünver Başkan en az benim kadar heyecanlı. Çok güzel işler yapıyor. Bugüne kadar farklı siyasi partilerde bulunduk. Ben Sarıyahşi ilçemizde yedi kişilik en az yönetimi tamamlamak için çok mücadeleler verdik. Dün Ünver Başkanımın yönetimini getirdi, onaylattırdık. yirmi kişilik yönetim oluşturmuş. Bu bizi çok ziyadesiyle mutlu etti. Yine Güzelyurt'ta Ramazan Pala arkadaşımızı ilçe başkanı olarak atadık. O da yine çalışmalarına devam ediyor. Kalan Ağaçören, Gülağaç ve Eskil ilçelerinde de birkaç tane başkan adayları var. Onlar arasında değerlendirme yapıyoruz. İnşallah bir on on beş güne kadar bütün ilçelerimizi atamış oluruz ve bir aya kalmaz da yönetimini tamamlamış olurlar. Çünkü malumunuz atamayla gelen yetkilendirme altı ay içerisinde kongreye gitmek zorunda. altı ay içerisinde genel merkezimiz büyük kongreye gideceğini varsayarsak bizim ilimizi dört ay içinde kongresini tamamlamış olmamız lazım. Bu da demek oluyor ki ilçelere bir an önce başlanacak. Yani tahminimce, bu sadece benim tahminim, iki ay sonra biz ilçelerimize kongrelere başlayacağız. Yaklaşık dört ay sonra da il kongremizi yaparız diye düşünüyorum. Biz Türkiye'ye kurulan yüz altmış birinci partiyiz yanlış bilmiyorsam. yüz altmış parti var, ne gerek var yüz altmış birinci partiye dendi, dedi insanlar. Şu anda teşkilatlarımızın tamamı olmamasına rağmen anketlerde önce iki noktaları sonra da üç nokta dördü gördük. Yani şunu söyleyeceğim, yedi partinin içerisine girmiş daha parti kurulmadan tam anlamıyla evet. Ya bu çok iyi, olumlu bir şey. Ha bunun böyle olması normal. Niye normal? Zaten partiyi kuruluş amacı da bu. Yani genel başkanımız açılış konuşmasında birçoğu dinlemiştir Aksaraylı hemşerilerimin. Keşke mevcut iktidar yapabilse de biz de parti kurmak zorunda kalmasam diyordu. Şimdi şöyle söyleyeceğim ben size. Herkes şöyle bir düşünsün. Son bir iki yıldır iktidara oy veren seçmen de mutlu değildi. Muhalefete oy veren seçmen de mutlu değildi. İnsanların ümidi kalmamıştı. İnsanların siyaseten morali bozulmuştu. Bir çıkar yol yoktu. Anahtar Parti'nin kurulmasıyla Yavuz Başkan'ın da söylemlerinin insanların kafasına, aklına yatmasıyla, gönlünü okşamasıyla beraber insanlar umut oldu insanlara. Yani insanlar karşısında bir umut gördü. Türkiye'nin umudunun Anahtar Partisi ve Yavuz Başkan olacağını düşündükleri için biz çok hızlı büyüyeceğimizi düşünüyorum ben.
Haberin detayı anadolu ekspres nokta com nokta tr'de. Bizi takip edin, haberiniz olsun.